Haydi gelin, zamanda inanılmaz bir yolculuğa çıkalım. Her şeyin başladığı o ilk kıvılcımdan, evrenin sonsuz boşluğundaki o küçücük evimize uzanan bir yolculuk bu. Birlikte evrenin destansı hikayesini, o ateşli başlangıcından bugün evimiz dediğimiz o soluk mavi noktaya kadar adım adım çözeceğiz. Sanırım hepimizin aklına gelen en temel soru bu, değil mi? Şöyle bir etrafınıza bakın, yıldızlar, gezegenler, hatta şu an bu sözleri dinleyen siz. Bütün bunlar nereden geldi? İşte şimdi bu büyük sorunun peşine düşüyoruz ve evrenin hikayesini en başından itibaren birlikte keşfediyoruz. Yolculuğumuz çok çok ilginç bir yerde başlıyor. Zamanın kendisinden bile önce. Evet, bilimin bize yaratılış hakkında anlattığı hikaye tam da burada her şeyin başlangıcında devreye giriyor. Ve her şeyin başladığı yerin adı Büyük Patlama. Şimdi aklınıza boşlukta gerçekleşen dev bir havai fişek gösterisi gelmesin. Hayır, hayır, çok daha tuhaf bir şeyden bahsediyoruz. Bildiğimiz her şeyin, yani bütün evrenin akıl almaz derecede sıcak ve yoğun tek bir noktaya sıkıştığını hayal edin. Sonra o nokta patlamadı. Uzayın kendisi her yöne doğru inanılmaz bir hızla genişlemeye başladı. Gözünüzün önüne getirmeye çalışın. O ilk anlarda evren karanlık ve boş değildi. Tam tersine göz kamaştırıcı, kavurucu bir enerji ve madde ateş topuydu. Henüz ne yıldız vardı ne de galaksi. Sadece her şeyin mümkün olduğu yoğun, atomik bir çorba gibiydi. Ama tabii evren sonsuza kadar bu ateş topu olarak kalmadı. Genişledikçe tıpkı genleşen bir gaz gibi soğumaya başladı. Ve işte bu soğuma her şeyi değiştiren o kritik andı. Çünkü artık ilk atomlar oluşabiliyordu. Yani daha sonra evrende yapılacak her şeyin temel yapı taşı evrenin kozmik legoları hidrojen ve helyum.
Ve sonra sessiz ama karşı konulmaz bir güç devreye girdi. Yerçekimi. Bu görünmez kuvvet, o devasa hidrojen ve helyum bulutlarını yavaş yavaş kendine çekmeye, onları bir araya getirip sıkıştırmaya başladı. Artık kozmik dramanın bir sonraki perdesi, yani ilk ışıkların yanacağı o an için sahne hazırdı.
Evet, sahne hazırdı dedik. Peki sonra ne oldu? İşte şimdi evrenin devasa fabrikalarına, o ilk ışıkların yandığı yerlere gidiyoruz. Yani galaksilere ve yıldızlara. Evreni bugün bildiğimiz o ışıl ışıl yere dönüştüren motorlara. Galaksileri evrenin devasa şehirleri gibi düşünebilirsiniz. İçinde milyarlarca, hatta bazen trilyonlarca yıldızın yaşadığı yerler ve tıpkı şehirler gibi onların da farklı mimarileri var. Bizimki gibi zarif sarmallar, dev topları andıran eliptikler ya da belli bir şekle olmayan düzensiz yapılar. Her biri sayısız yıldızın doğup öldüğü hareketli birer metropol.
Peki, bu şehirlerdeki o parlak ışıklar, yani yıldızlar nasıl oluşuyor? Aslında tarif çok basit gibi. Önce uzayda süzülen dev bir gaz ve toz bulutu düşünün. Yerçekimi bu bulutu yavaş yavaş sıkıştırmaya başlıyor. Sıkıştıkça merkezi ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Milyonlarca dereceye ulaştığındaysa bum, nükleer füzyon başlıyor ve yeni bir yıldız parlamaya başlıyor.
Ama durun, sanmayın ki bütün yıldızlar aynı. Hiç de değil. Mesela bizim güneşimiz gibi yıldızlar var. Sakin, milyarlarca yıl boyunca istikrarlı bir şekilde yanan ama bir de evrenin rock yıldızları var. Devasa kütleli yıldızlar. Onlar hızlı yaşar, genç ölür, yakıtlarını inanılmaz bir hızla tüketirler ve hayatları bir fısıltıyla değil, dev bir patlamayla sona erer.
İşte bakın aradaki fark ne kadar da net. Bir yanda o sakin, güvenilir ışık kaynağımız Güneş, diğer yandaysa bir süpernovanın saf şiddeti. Yani tek bir galaksiden bile daha parlak olabilen akıl almaz bir patlama. Ama bu yıkımın içinde aslında inanılmaz bir yaratılış var. Bu bir sondan çok daha fazlası.
İşte şimdi hikayenin en inanılmaz kısmına geliyoruz. O patlamalar var ya, onlar sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç. Çünkü o patlamaların cehennemi sıcaklığında, evrenin geri kalanında olmayan elementler dövülüyor. Karbon, oksijen, demir, yani şu an kanınızda dolaşan demir, nefes almanızı sağlayan karbon, hepsi çok uzun zaman önce ölen bir yıldızın kalbinde dövüldü. Evet, yanlış duymadınız. Hepimiz kelimenin tam anlamıyla yıldız tozuyuz.
Tamam, şimdi o devasa evren manzarasına biraz ara verelim, kamerayı iyice yakınlaştıralım, daha da yakınlaştıralım ve işte geldik. Bizim kendi kozmik mahallemiz, yani Güneş sistemi. Hikayenin bizim için başladığı yer burası.
Milyarlarca galaksi var dedik ya, bizimkinin adı Samanyolu. Uçtan uca 100 bin ışık yılı. Aklınız alıyor mu? Biz de bu devasa şehrin merkezinde falan değiliz ha. Daha çok sakin bir kenar mahallesindeyiz. Dış sarmal kollarından birinin üzerinde. İşte burası bizim evrendeki adresimiz.
Peki bu mahallenin muhtarı kim? Tabii ki Güneş. Aslında evrene göre oldukça sıradan bir yıldız ama bizim için her şey demek. O kadar güçlü bir çekim kuvveti var ki sistemdeki her şeyi dev gezegenlerden en ufak toz tanesine kadar bir yörüngeye oturtmuş durumda. O olmasa hepimiz uzayda savrulup giderdik. O bizim çapamız.
Hadi gelin mahalleyi biraz gezelim. Mesela komşumuz Venüs'e bir uğrayalım. Ama dikkat, orası tam bir cehennem. Atmosferi yüzünden yüzeyi o kadar sıcak ki kurşunu eritiyor. Evet, 480 dereceden bahsediyoruz. İşte bu, işler biraz farklı gittiğinde bir gezegenin ne hale gelebileceğinin en çarpıcı kanıtı.
Peki diğer komşumuz Mars? O bambaşka bir alem. Soğuk, paslı bir çöl. O yüzden zaten kızıl gezegen diyoruz. Gönderdiğimiz robotlar sürekli orayı gezip duruyor. Neden mi? Çünkü bir zamanlar Mars'ın da sularla kaplı, belki de yaşama daha uygun bir yer olabileceğine dair ipuçları arıyorlar. Çok ilginç değil mi? Ve tabii ki mahallenin ahır abisi Jüpiter'i unutmayalım. Gezegenlerin kralı o. O kadar devasa ki sistemdeki diğer bütün gezegenleri toplasanız içine rahatça sığdırabilirsiniz. Üzerindeki o meşhur büyük kırmızı leke var ya, o aslında dünyadan bile daha büyük, yüzlerce yıldır devam eden bir fırtına. Düşünebiliyor musunuz?
Peki, bu kadar gezdik, gördük. Şimdi artık eve dönme zamanı. Milyarlarca yıldızdan, devasa gezegenlerden sonra rotamızı kendi küçük, mavi dünyamıza, dünyaya çeviriyoruz.
Dünyanın sırrı ne biliyor musunuz? Konum, konum, konum. Güneşe ne Venüs gibi kavrulacak kadar yakınız, ne de Mars gibi donacak kadar uzağız. Tam olması gereken yerdeyiz. Hani masallardaki Goldilocks vardır ya, ne çok sıcak ne çok soğuk. İşte bizim gezegenimiz tam o hesap. Bu sayede yüzeyimizde sıvı halde su var ve bu bildiğimiz hayat için olmazsa olmaz bir koşul.
Ama olay sadece suda bitmiyor. Sanki birisi yaşanabilir gezegen için bir kontrol listesi yapmış da dünya hepsine tik atmış gibi. Solunacak atmosfer var, sıvı su var, istikrarlı bir iklim var, güneşin zararlı ışınlarından koruyan görünmez bir kalkan, o da var. Yani resmen kozmik loto bize vurmuş gibi.
Bakın şu söz durumu ne kadar güzel özetliyor. Solunabilir bir atmosfer ve yüzeyinde su. Bu ikisi bir arada bildiğimiz kadarıyla başka hiçbir yerde yok. Bu da dünyayı uzay okyanusunun ortasında eşsiz yemyeşil bir vaha yapıyor. Şimdi en başa dönüp bir düşünelim. O ilk kıvılcımdan, yıldızların içinde pişen elementlere, sonra o elementlerin bir araya gelip bu gezegeni oluşturmasına. Milyarlarca yıllık bir kozmik domino etkisi, birbiri ardına gelen sayısız olay. Hepsi uzaydan bakıldığında bu küçücük, kırılgan ve soluk mavi noktanın var olabilmesi içindi.
İşte yolculuğumuz burada bitiyor ama sizi tek bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Madem hepimiz yıldız tozuyuz, madem evrendeki bu inanılmaz nadir, bu değerli vahanın üzerinde yaşıyoruz, bu bilgi bizim için neyi değiştirmeli? Bu dünyaya, birbirimize ve evrendeki yerimize bakışımızı nasıl etkilemeli? Sanırım bu, üzerine biraz kafa yormaya değer.